Hacivat ile Karagöz Hamamda. Karagöz'ün mor postalı, tabanı var tam beş katlı. Görüntüsü çok çok komik, sanki muşmula suratlı. Of hay hak! Karagöz'üm yeter artık. Bak hepimiz bundan bıktık. Değiştir şu postalları. Her tarafı yırtık pırtık. Yar bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet. Oo, neler görüyorum neler. Karagöz'ün meşhur pabuçları da buradaymış. Demek ki Karagöz de hamamdaymış. Herif amma cimrilik ediyor. Şu eski püskü postalları değiştirmedi bir türlü. Aman bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence medet. Aman aman kimleri görüyorum kimleri. Karagöz'üm siz de mi buradasınız? Yok ben buğday değil arpayım. Aman efendim hamam sefanız hayırlı olsun. Senin de otlağın çimenli çayırlı olsun. Neyse Karagöz'üm ben yıkandım paklandım. Şimdi çıkıyorum. Ama sana bir diyeceğim var. Bu senin papuçların çok eskimiş, çok. Berbat bir hal almış. Tez elden bunları değiştirmen lazım. Hadi bana eyvallah. Uf, aman efendim belim, körpecik narin elim. Şuradan çıkarsam bir sağ salim. Vay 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 vay. Dellak beni evirdi çevirdi, bir tesbih böceği gibi kenara attı. Yeter artık, tertemiz oldum. Daha fazla gevşemeden evin yolunu tutayım. Hay Allah! Ayakkabılarımı bulamıyorum. Yok, yok, yok. Sanki kuş olup uçtular. Benim pabuçların yerinde yeni bir çift pabuç var. Sakın bunları Hacı Cavcav getirmiş olmasın. Evet, evet. Hacivat bana sürpriz yapmış olmalı. Öyle ya, giderken ne demişti? Tez elden pabuçlarımı değiştirmeliymişim. Canı sağ olsun. Giderken bana iyilikte bulunmuş.
Hacivat'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Ben onu cömert sandım, bilemedim huyunu. Papuç kadının imiş, kim görmüş ki kim bilmiş. Onu hediye sandım, bak kodesi boyladım. Ah ulen Hacı Cavcav, çıkarsam halin vay vay. Sayende mahpus oldum, hem sarardım hem soldum. Kadı cezayı verdi, bir daha yapma dedi. Halbuki ben suçsuzdum, aklım başıma geldi. Vay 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 vay, sebepsiz yere kodeste yattım. Bütün bunlar şu eskimiş postallar yüzünden geldi başıma. Çıkar çıkmaz bunları derhal ırmağa atacağım. Hamsiyi kuruttun mu, ambarda duruttun mu? Kara gözün postali fırlatıp da attın mı? Uy, ya bunlar bizim Karagöz'ün postalları. Kim bilir belki de düşürmüştür. Götürüp ona vereyim. Sabahtan beri kapıyı çalayırım. Ama Karagöz yok. İyisi mi postalları pencereden içeriye atayım? Vay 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 vay. Bütün servetimi yaptırdığım gül suyu şişelerinin hepsi devrilmiş. Yandım bittim eridim. Tüm servetim gitti, mahvoldum. Birisi benim postalları getirip camdan içeri atmış. Ortalığı dağıtmış. Aklınca bana iyilik etmiş. Ne yapsam ne etsem de şu postallardan kurtulsam. Buldum. En iyisi onları lağım kanalına atayım. Tebe! Demek şehrin kanalını bu postallar tıkamış be ya. Bunlar Karagöz'ün postalları be ya. Karagöz'ü tutuklayıp açtığı zararların hepsini ona ödetmeli be ya. Var mıdır böyle adalet be ya? Açtığı zararları ödesin de bir daha böyle bir hata yapmasın be ya. Vay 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 vay, nedir benim şu postallardan çektiğim? Zabit kanal masraflarının hepsini benden çıkardı. Cebimde tek metelik kalmadı. Ne yapsam da şu postallardan kurtulsam. Vay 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 vay. O da ne? Dur, gelme. Git, git. Köpek postalları kaptı gidiyor. Hoşt, hoşt. Eyvah, yine başım belada. Tez vakit yetişip başıma bir hal gelmeden postalları şu itin ağzından alayım bari.
Yine mi sen Karagöz? Postallarını çalan köpek, duvara atlarken duvar dibinde duran hamile kadının üstüne düşmüş. Kadın korkudan çocuğunu düşürmüş. Bu nedenle seni yeniden hapse gönderiyorum. Mutlaka cezanı çekmen gerek. Vay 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 kara kaşım, katığım kuru aşım, vay vay benim talihsiz başım. Kodeslerde geçiverdi genç yaşım. Eve gider gitmez şu postalları evin ortasına kazıp oraya gömmem lazım. Of! Aman aman belim, şu postalları ben neylerim? Yine de aklımı seveyim. Artık şu postallardan tamamen kurtuluyorum. Odanın içinde iki metre toprağın altında gömülü kalırsa artık bana zarar gelmez. Kim o? Çelebi, Çelebi! Ne var, ne istiyorsun? Gece yarısı böyle gürültü yapılır mı Karagöz'üm? Hey, o da ne? Demek evin içini kazıyorsun ha? Demek bundan bizim eve bir tünel yapıp evimizi soyacaksın ha? Seni kadıya şikayet edeyim de aklın başına gelsin. Bre Karagöz Efendi, nedir bütün bunlar? Mahkemeyi oyalamaktan bıkmadın mı? Ceza alıp bak yine hapsi boylayacaksın. Yeter artık, uslanmadın mı? Aman Kadı Efendi, şu postallar beni yendi. Benim hiçbir suçum yok. Başıma her ne iş geldiyse hep bu postalların yüzünden geldi. Sizden rica ediyorum, lütfen benim yerime bu postalları tutuklayın ve beni bu dertten kurtarın. Bak, anlatayım bir dinle. Hmm. Görüyorum ki hiçbir suçun yokmuş. Artık bu postallardan sana bir zarar gelmeyecek. Haydi, şimdi bir daha gözüme görünme. Ne ölüyüm ne diriyim, birazcık sinirliyim. Postallardan çok çektim, ne talihsiz biriyim. Yok ettik postalları. Kadıya teslim ettik viran. Varayım Hacı Cavcav'a haber vereyim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Kazalar belalar üstümden defola. Yeni macera gelecek sayıda bahsola.